Tane büyük şiddetinde, 7,5 şiddetinde, yani 7'nin üzerinde şiddette iki deprem yaşadık. Dünya tarihinde böyle bir şey yok. Bunun şiddeti tartışılmaz. Dünya zaten bunun üzerine tez yazacak duruma geldi. Yani bu işle ilgilenenler. Ancak şunun altını çizmekte fayda var. Şimdi görüyorsunuz sosyal paylaşım sitelerinde, haberlerde yeni yeni görüntüler çıkıyor. 10 tane ili kapsayan bu depremle ilgili depremin şiddetini yeni gösteren videolar, görüntüler, fotoğraflar. Allah'ını, dinini, kitabını seversen, hazretlerini, nebileri severseniz 7,5 şiddetinde iki tane deprem yaşıyoruz. Şu anda 50 bine yakın ölü var. 100 bin tane konut yerle bir, 200 binin üzerinde insan yaralı, hastanelere insanların, yaralı insanlar sığmıyor. Depremin şiddet görüntülerini paylaşıyorlar. Yani şiddeti anlatan daha nasıl anlatacak? 50 bin insanın ölmesi bu depremin büyüklüğünü, şiddetini anlatmıyor da iki tane videodaki görüntüler mi anlatıyor? Ya Allah'ını severseniz ya, insan akıl tutulması yaşıyor. Şimdi bakıyorsunuz herkes bokunda boncuk bulmuş gibi deprem üzerinden paylaşımlar, deprem üzerinden muhalefet, deprem üzerinden savunma, iktidarı da aynı, muhalefeti de aynı. Al birini vur birine. Al onu vur ötekisine. Ya Allah aşkına orada 50 bin insan hayatını kaybetmiş. Şu anda 200 bine yakın insan hastanelerde tedavi görüyor. 200 bin insan evinden, yurdundan, yöresinden başka şehirlere dağılmış. Kimisi akrabasının, kimisi arkadaşının, kimisi dayısının, kimisi teyzesinin, kimisi nenesinin, kimisi dedesinin, kimisi amcasının, kimisi yeğeninin evine eğreti gelin olarak, Anadolu tabiridir, eğreti olarak orada oturuyor, orada yaşıyor. Depremin büyüklüğünü, şiddetini ve hatta bunun üzerinden muhalif olmaya ya da iktidarı savunmaya yönelik. Biri diyor ki bak oraya erken gelmedi, oraya geç yardım gidildi. Öbürü diyor ki sen kör müsün diyor, gelen yardımı görmedin mi? Siz neyin hesabında kitabındasınız ya? Kimin acısının üzerinden prim yapmaya çalışıyorsunuz? Muhalefeti de iktidarı da. Allah'ını seversen ya hangi akıl tutulmasını yaşıyorsunuz? Dünyanın neresinde görmüş bir şey? Benim acım üzerinden sen bir şeyler konuşacaksın. Hadi. Allah'ını seversen ya. İktidarı da aynı, muhalefeti de aynı. Ya insanlar beddua okuyorlar size, farkında değilsiniz. Senin siyasetin yerin dibine batsın. Bir bakıyorsun orada küçük bir şey bulmuş, bokunda boncuk bulmuş gibi seviniyor. Allah diyor buldum.
Bak Allah kahhar adıyla bir kahrederse size oradakilerden daha beter duruma düşersiniz. Yıllarca kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm diye bu millet bağırıp çağırmadı mı? E kim yaptı? Vatandaş da buna sıcak bakmadı. Yerel yönetimler de sıcak bakmadı. Bakıyorsunuz bu acının üzerinden her şey bir şey, herkes bir şey söylemeye çalışıyor. Ya bir susun, bir bakın, bir acıyı sindirelim, acıyı paylaşalım. Ondan sonra hak getire birbirimize konuşuruz, anlaşırız, tartışırız, bağırışırız, çağırışırız. Ama şimdi bunun zamanı değil ki. Sen neyin kafasındasın ya? İktidar gitmiş, oradaki böyleydi, biz erkenden gittik de orada işte şöyle oldu da böyle oldu da öbür taraftan muhalefet bağırıyor, erken gitmediniz, o oldu bu oldu. Ya siktirin gidin ya. Hepiniz bir siktirin gidin. Adamlar acısında adamın senin söylediğinden umurunda değil. Umurunda değil. Adam hala acısının üzerinde evladını, çoluğunu, çocuğunu, amcasını, dayısını bulmaya çalışanlar var ya. Bir umut, bir ses duyarız da orada bu yardım ekibini oraya götürür de oradan çıkartabilir miyiz? Ya hala enkazın altından hayvan çıkıyor, canlı çıkıyor, insan çıkıyor. Allah aşkına ya. Allah billah aşkına ya. Siz neyin kafasındasınız ya? Bölgede 13 milyon insan depremden etkilenmiş. 13 milyon insan evsiz, barksız kalmış, yurtsuz kalmış. Şu anda sağlamsa evi içeriye giremiyor. Oradan bir tanesi akıl veriyor, bir tanesi bir şeyler söylüyor. Herkes bir şey söylüyor. Şu anda aklıma da gelmiyor. E neyin kafasındasınız? Belediye suçlu, hükümet suçlu, muhalefet suçlu. Herkes klavye başından bir şey yazıyor. Kadıköy'de otur, Maraş'ın köyüne yazı yaz. Kolaydı. Kolaydı ya. Allah ilahi adaletle sınar. Kimseyi kınamayın. İktidarı da kınamayın, muhalefeti de kınamayın. Bir şey söylemeyin zaten ya. Bir şey söylemeyin. Ya toplanan yardım üzerinden bile kavga edildi ya. Senin sanatçın geldi, benim sanatçım gelmedi. Senin sanatçın 50 lira topladı, benim sanatçım 100 lira topladı. Benim sanatçım daha iyi konuştu, senin sanatçın daha iyi konuştu. Benim televizyoncum dedi ki bunları erken gitmedi. Öbürü diyor ki benim televizyoncum dedi ki buraya erken gidildi. Enkazın başına bir bakıyorsunuz adam canıyla cebelleşiyor. Evladını, çoluğunu, çocuğunu, malını, mülkünü bir şeyleri kurtarmaya çalışıyor. Bir bakıyorsun oradan yayın yapıyor. Erken gelinmedi buraya. Öbürü diyor ki ulan erken geldik de ne oldu? Öbürü diyor ki erken geldik. Enkaz çalışmaları bitti. Ayıp ya. Ayıp. Ayıbın daniskası. Bunun hesabını siz kime vereceksiniz? Düşünün ki enkaz altında bugün 13. günü ya da 15. günü hala canlının olabilme ihtimali var. Ve orada canlı canlı hayatını kaybedenler var.
Sen neyin hesabındasın? Unutma ki bir kalp krizi geçirirsin, öldüğün zannedilir ama ölmezsin, mezarda can çekişe çekişe ölürsün. Bu işler böyledir. Ayıp denen bir şey var ya. Neyin kafasında, neyin hizmetinde, neyin alacağında, neyin vereceğindesiniz. Bırakın o acıları onlar da yaşasın, biz de. Arkadaşımız enkaz altında, tanıdığımız, bildiğimiz gazeteci arkadaşımız, doktor arkadaşımız, hemşire arkadaşımız. Orada herkes can derdinde. Oraya gönüllü gidenlere bakıyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Orada muhalefet yapmaya çalışıyor. Bakıyorsun böyle aval evvel bakıyorsun ne yapmaya çalışıyor. Ya ne yapmaya çalışıyorsunuz? Siyasetiniz batsın. Allah 100.000 sefer siyasetinizin belasını versin. Böyle muhalefet de olmaz, böyle iktidar da olmaz. Her iki cenahtan cılkını çıkarttınız. Her iki cenah bokunu çıkarttınız. İktidar tarafı da, muhalefet tarafı da. Ne diyeceksiniz şimdi? Bununla sınanırsanız kötü olur bak. Bununla sınanırsanız daha berbat olur. Bırakın ya millet acılarını yaşasın. Millet gözyaşını döksün. Millet acısına doysun. Bırakın bir ya. Evladını kaybetmiş, anasını kaybetmiş, babasını kaybetmiş, dayısını, teyzesini, amcasını, halasını, nenesini, herkes birini kaybetmiş. 13 milyon insanın, o bölgede yaşayan 13 milyon, 10 tane ilin 13 milyon insanın her yerde bir akrabası var. Her yerde bir tanışı var, her yerde bir dostu var. Hepimiz yüreği yanıyor. Ama oradan siyaset yapacağım diye kalkıyorsun, bir şeyler söylüyorsun. Ne söylüyorsun abi sen? Ne söylüyorsun? Kedi götünü görmüş yara zannetmiş. Bu kadar. Kedi götünü görmüş yara zannetmiş. Hadi abi herkes işine baksın ya. Devlet yokmuş. Senin öyle gördüğün kadar devlet küçük değil. 1000 yıllık uygarlığın üstünde kurulu bir devletten bahsediyoruz. Kardeşim sen ne konuşuyorsun? Kızılay'ın kuruluş tarihine bak, Yeşilay'ın kuruluş tarihine bak, Türk askerinin kuruluş tarihine bak. 10 bin yıllık Türk askerinden bahsediyorsun. Alana gitti mi gitmedi mi? Polis vardı mı varmadı mı? Hemşire iğneyi taktı mı takmadı mı? Siktirin gidin ya. Allah aşkına ya. Oradaki insanlar canına düşmüş ya. Canına düşmüş ya. İçleri yanıyor. Ağlıyorlar, sızlıyorlar. Bırakın acılarını yaşasınlar. Daha cenazelerini gömemeyen, cenazesinin mezarının nerede olduğunu bilemeyen var. Daha şu anda 500'e yakın çocuğun ne anası belli ne babası belli. Bulamıyorlar. Sahipsiz 500 tane çocuk var. Evladını bulamayan var, anasını bulamayan var, babasını bulamayan var. Enkazın altında canlı mı cansız mı hala onu diyen var. Siz nelerle uğraşıyorsunuz ya? Bakıyor bu millet sizin söylediklerinizi götüyle gülüyor ya. Götüyle gülüyor. Sizi ayıplıyor, farkında değilsiniz. Siz zannediyorsunuz ki oradan çıktım, en iyi televizyon konuşmasını ben yaptım. Mevlana'dan aldım alıntıyı, prompter'a döktüm, en iyi ben konuştum. Konuştuklarınızla kalacaksınız. Konuştuklarınızla kalacaksınız. Bırakın acısının üstünde tepinmeyin ya. Öbür tarafta bir bakıyorsun, bir tanesi diyor ki bu enkazın altında siyasetçiler üstünde oturuyor.
Bir tanesi baraj patladı diyor. Bir tanesi asker gelmedi diyor. Bir tanesi hükümet tarafından diyor ki biz orada enkaz çalışmalarını tamamladık. Bir tanesi çıkıyor diyor ki evet erken geldik ya da erken gelmedik. İktidarı da aynı, muhalefeti de aynı. Al birini vur ötekine. Al birini vur ötekine. Ne diyeceksin?